Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Evet, Magazin Turu kanalı biliyorsunuz Kızılcık Şerbeti'nin e, en güzel sunumlarını yapıyor. Yeni yeni haberlerini getiriyor. Arkadaşlar, birkaç gün olarak biz e, yorumlarda daha çok istenildiği için hayranlar tarafından biz yeni bir dizi içinde kanalımızda e, görüntüler paylaşmaya başladık. Evet, bu e, izleyicilerin isteği üzerine olduğu için kıramadık. Evet, e, biz Kanal D'de yayımlanan Uzak Şehir dizisinin e, fragmanlarını, kamera arkası görüntülerini, oyuncuların Instagram paylaşımlarını ve yepyeni, hiçbir yerde görünmeyen en muhteşem videolarını paylaşılacak bundan sonra. Paylaşıldığımız en güzel görüntülerin devamını istiyorsanız, yeni görüntüleri getirmemizi istiyorsanız lütfen abone olun ve bildirim zilini açık bırakmayı unutmayın. Yeni görüntülerle her zaman karşınıza çıkacak. Ee, videolardan da göründüğü gibi yepyeni bir Instagram paylaşımlarıydı. Ee, şimdilik e, sizlerle paylaşıyorum. Bugün gelen kamera arkası görüntüler. Çok güzel bir e, senaryosu var. E, oyuncular da muhteşem. E, diyor e, oyuncuların e, paylaşımlarından da göründüğü gibi çok e, muhteşem bir ekip toplanmış dizinin e, e, etrafında. Muhteşem bir dizi çıkma sebebi ve muhteşem ekibin olmasıyla ilgili biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. E, ben size şimdi Instagram'dan e, gelen yeni kamera arkası görüntüleri paylaşıyorum. Oyuncularımızdan gelen e, takipte kalan yeni videolarım var. İyi seyirler. En güzel videolarımda görüşmek üzere.